Görüşmeyeli ne kadar oldu Mesut komiser?
Çok zaman oldu Kerim, çok.
Başına gelenleri duyduk. Ne yalan söyleyeyim, zor iş.
Kerim, senin işin de hiç kolay değil.
Aşağılık namussuz seni. Gel buraya.
İnsan önce bir hoş geldin der.
Seni uyardım Kerim. Açık açık söyledim. Başlarına bir şey gelirse dedim. Ayağı taşa takılırsa dedim. Söyle nerede Pınar, söyle.
Ne yapıyorsun amirim?
Rıza, bırak adamı, bırak.
Bırak, sakin ol amirim. Amirim sakin ol.
Söyle nerede Pınar, söyle.
Rıza, dışarı.
Amirim ne yapıyorsun?
Dışarı dedim hadi.
Amirim.
Hadi. Sen devam et adam gibi, tamam mı?
Tabii müdürüm. Ben beyefendiyle ilgilenirim.
Tamam.
Merak buyurmayın. Nerede lan Pınar? Ne yaptınız lan kıza? Ha? Ne yaptınız?
Yeter be yeter. Hangi birinizi zapt edeceğim ha? Hangi birinizi?
Müdürüm, Kerim Bafralı'nın avukatları geldi.
Ne var Aylin?
Avukatlar. Kaç kişi bunlar?
İki kişi.
Al içeri.
Buyurun.
Nerede kaldınız lan Allahsızlar?
Geldik efendim.
Ne oluyor burada? Neye dayanarak gözaltına alıyorsunuz Kerim Bey'i?
Kimseye bu şekilde muamele edemezsiniz.
Beğendin mi yaptığını?
Gözaltındaki şahsa şiddet kullanmaktan hakkınızda soruşturma açılmasını talep edeceğim.
Etmezsen adam değilsin.
Bunu yapmaya hakkınız yok beyler. Memlekette hukuk var.
Ulan! Hukuku temsil etmek size kaldıysa...
Uzatma Mesut.